Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir kocaman dev varmış. Ağzını açtı mı?
İnanmayın çocuklar, böylesine masallar, karanlıkta öcüler, gökte uçan halılar, büyüler, büyücüler, deve olmuş pireler, püf deyince içine altın saçan lambalar, cadılar, süpürgeler, 40 gün süren düğünler, bir sopa darbesiyle saray yapan periler, bir dudağı gökteymiş, bir dudağı yerdeymiş, tuttu mu çocukları ham diye yutar yermiş. İnanmayın çocuklar, gerçeğin kendisi var. Lambaları açınca karanlığın nesi var? Varsa yoksa çocuklar, gerçeğin kendisi var. Sevgi, kardeşliği kıskanıyor cadılar. Bir elin sesi yoksa iki elin sesi var. 2 kere 2 5 etmiyor ki çocuklar.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir kocaman dev varmış. Ağzını açtı mı?
İnanmayın çocuklar, böylesine masallar, karanlıkta öcüler, gökte uçan halılar, büyüler, büyücüler, deve olmuş pireler, püf deyince içine altın saçan lambalar, cadılar, süpürgeler, 40 gün süren düğünler, bir sopa darbesiyle saray yapan periler, bir dudağı gökteymiş, bir dudağı yerdeymiş, tuttu mu çocukları ham diye yutar yermiş. İnanmayın çocuklar, gerçeğin kendisi var. Lambaları açınca karanlığın nesi var? Varsa yoksa çocuklar, gerçeğin kendisi var. Sevgiyi, kardeşliği kıskanıyor cadılar. Bir elin sesi yoksa iki elin sesi var. 2 kere 2 5 etmiyor ki çocuklar.